Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videolarımı beğeniyorsanız kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve bol yorum yapmayı unutmayın. Türkiye'nin güzel oyuncusu Ebru Şahin sosyal medya hesabından yeni karelerini paylaştı. Güzel oyuncunun yeni imajı herkes tarafından çok beğenildi. İşte yeni kareleri sizler için videomda düzenledim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.